Bak buna dikkat. Bak. Daha geçerken bile hesapla. Bunun buyken, daha burada koltuk altından geçerken bunu, bak sağ ele dikkat, buradan çekmeyi sağ ele. Yani kaçıncı hareket bu? Bir şey söyleyeyim. En fazla 3 hareket yapabilirsin. 3 tane. Ovation 1, bak. Ovation hareketi yaptık. Ve hemen ne yaptık? Boyundan presledik. İkinci harekette bitti. İki hareket yaptık. Eğer şimdi şöyle söyleyeyim, bak dikkat et. Sen de omuzuma tut benim mesela normal güreş gibi. Bu şekilde şuramı. Omuzuma tut, evet. Bak. Ele dikkat. Bu kaç hareket? Bu kaç hareket? 2. 2 mi? Zaten tek ya. Şeyi de saymıyorum eli ayarlarını. Bunu saymayız zaten. Yaptığımız sadece şu bak. Bu buradan mesela. Şimdi uyanık adam işi bilen bunu anlar. Buradan yakaladığı zaman çoğu bunu boşuna tuttuğunu düşünür. Buradan çekeceğini zanneder. Bu çok oluyor sokaklarda. O seni yakandan çekiyor, sen onu çekiyorsun, onu çekiyorsun. Oradan bir teknik çıkmıyor. Karşılıklı birbirlerini aklettilerek penyelerini yırtıyorlar yani. Başka bir şey değil. Biz onun için değil, biz teknik için tutuyoruz bunu. Bizim derdimiz teknik. Ve dikkat et, ivmeye dikkat bak. Tek hareket dememin nedeni şu bak. Değil mi? İki hareket yok orada. Sadece elini ayarlıyorsun. Ya tek hareket olacak, ya iki, bilemedim 3. Bilemedim 3. 4 iyi bir şey değil. 5 kumar. Yazı tura gibi. Yapamayabilirsin. Beşinci de yaptığın zaman öp başına koy. Olmayacak. Genelde 5'e gelemezsin. Geldiysen şans vermiştir sana, fırsat vermiştir. Karşı taraf yani bir ciddi bir hata yapmıştır yani orada. O fırsatı vermekle kullanmışındır. 6'yı zaten saymıyorum. 6, 7, 8 o güreş. O güreş. Güreş de ne demektir? Her İki tarafta alabilir. Her güreşte böyle. Kimin kazanacağı belli olmaz. Dünyada efsaneler hariç, bütün güreşlerini kazanan bir güreşçi yok. İşte Ali Ço'dan bahsediyorlar ama işte bir efsane yani Koca Yusuf mesela. Efsane, bir şey diyemiyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz. Var tabii. Sonra o bir tane boksör vardı. Efendim? Muhammed Ali iki kere yenildi. Efendim?
Rocky Marciano.
Marcio. Ne?
Marciano.
Garcia ne?
Rocky Marciano.
Marciano. Rocky Marciano bu Rocky filmindeki karakter değil değil mi? O değil. Böyle boğa gibi bir adam. Trafik kazasında ölen. O adam da yenilmemiş. Muhammed Ali'yi gençliğinde yenenlerden işte. Bir de ona yenilmiş Muhammed Ali. İstisna yani. Trafik kazası yendi adam yani. Yoksa yenileceği yok. Öyle gidiyordu zaten. Ama yenilgisiz gerçekte bir Allah'tır. Gerisi bir şekilde yaşlanır, bir hata yapar, kusur eder, gider. Ama istisnalar olabiliyor. Böyle çok çalıştığı için ilahi mükafat alabilir. Başarı gibi. Bir daha başarı gibi. Allah şimdi çok çalışan biriyle, çok dikkatli, çok çalışkan, çabalı biriyle bir tembeli, bir acemi bir tembeli karşılaştırdığında sünnetullah çalışır adam. İşler yani. Çok çalışan kazanır. Yani hiç matematik bilmeyen birisi gelsin. Hiç ilkokul mezunu bile değil. 781 kere 895 kaç eder dedim. Bunu tutturma ihtimali kafadan atmasına bağlı artık. Çok zayıf yani. Olmaz yani. Matematik çalışacak. Bitti. Çalışırsan olur. Onun için burada da bu tekniklere aşina olmak lazım. Bileceksin, çalışacaksın. Bu konumlara geldiği zaman böyle, bak bu konumlara geldiği zaman bu yaka bir nevi bir anlam kazanacak. Niçin yaka? Sokaktaki o gelişiyle boş bir tutuş değil. Bak boş bir tutuş değil. Şunu yapışım bile benim bak, şunu yapışım bile bak. Dikkat et. Bunu yapışım bile bu sebep için. Şuradan geçişim bak. Buradan bu koltuk altından geçişim. Buradan basınç.
Bu bile bir ne için? Boğmak için. Yani koltuk altından geçmek için değil. Boğmak için. Devamında belki rear naked'e kadar gidebiliriz. Bir çırpıda bitecek. Tüm hareketler. He, hasım çıplaksa, üstünde aklet yok. O zaman ne olur? Aynı teknik, diğeri çelmeye geldi. Aynı teknik ne oldu? Ne devreye girdi? Jinma. Bak. Jinma. Parmaklar. Yani her şeyin bir çaresi var. Bir çırpıda bitirmemek için bir nedeniniz yok.
Hocam orada rakibin kıyafeti yoksa kendi kıyafetlerini
Tabii onu demiştik zaten, değil mi? Şimdi genelde üstlerini böyle çıkarırlar. Mesela açarlar. Bunu tam açıyor. Uç kısımlarını kullanıyor. Silah olarak. Hatırladık değil mi?
Evet.
Daha önce onlardan örnekler yapmıştık. Ama dediğim gibi bak, parmaklar olabilir. Parmakların güçlü olmalı. Yaka olabilir. Benim kendi yakam da olabilir. Şu konumda kaldığında bak mesela. Aslında şu konumdayız bak. Kendi yakam. Ben böyle daha iyi tutuyorum. Böyle tutsam, omuzu tutsam bu oynar yani. Bir şeyi de bunu çekebilir. Oynatabilir ama şunu oynatamaz. Bunu oynatamaz. Bu yapıştı. Bak bu olabilir. O da olabilir. Yani bir sürü yolu varken biz ne yapıyoruz? Bir acemiye baktığın zaman bu yollardan hiçbirini bilmiyor acemi. O yüzden ne yapmaya kalkıyor? Güreşmeye kalkıyor. Yani aslında güreş yol arayışıdır. Yol arayışı. Bir galibiyet arayışı. Biz de diyoruz ki sen nereye arıyorsun? İşte falanca mahallede falanca kasaba arıyor. Ya falanca mahalle şurası, bak mahalle burası. Kasap da burası. Bak kasap da burası. Yani şey yok. Böyle adres tarifi işte bir bakalım işte gezelim belki rastlarız der gibi bir şey güreşmek. Yani şu caddeye bir düşelim bakalım önümüze çıkar herhalde falan. Bir arayıştır yani. Sen şöyle yap. Al karşına sürekli buralardan, can damarlarından gir. Sürekli tekniği öyle çalış. Doğrudan çalış. Direkt sonuç almak üzere çalış. Sonuca odaklı çalış. Anlatabildim mi? Her şey böyle olsun. Atakların, tekmelerin, grappling'in, wrestling'in her şeyi. Bizim wrestling dediğimizden kastettiğimiz de alışılmış güreş değil. Hemen sonuçlanan güreş. Ve vuruşlu güreş.
Anlatabildim mi? Var mı bununla ilgili sorusu olan?
Hocam hiç yapmak için dövüşüyorlar diye. Hocam oradayken ya bir şu dirseğiyle karnı vurursa?
Zaten dikkat edersen konum bu. Mesela şöyle. Yan kal. Böyle düz durmak yok. Bunu istemiyoruz. Yan kalıyoruz. Diyelim hasım şey yaptı. Diyelim çelme atmak kalktı. Burada. Bak yan kalıyoruz. Biz de ne yapıyoruz? Eş zamanlı olarak o çelme atarken buradan geçtik bak. Konuma dikkat et. Şu an öyle bir durum olamaz. O dediğim gibi. Bununla dengeyi bozabilirim sağ ayakta bak. Şu an. Sağ ayak denge bozmak için hazır. Beklemesen, ittirsen zamanında düşecek. Şeyde İran'da şey var. Pehlivani. Pehlivani çalışmaları. İzlediniz mi hiç?
Evet hocam.
İzledin mi Abdullah? İran'da pehlivani var. En hoşuma giden şey onların çok dirençliler mesela. Çok dirençliler yani. Yenilmemek için her şeyi yapıyorlar. Ama bizim istediğimiz direnç de değil, teknik. Kestirmeden. Böyle Abdullah geldiği zaman mesela dövüşe mecbur kaldı diyelim. Abdullah dövüşecek. Üzerinde takım elbisesi var, ütülü. Tamam mı? Bir saldırgan biri var. Ütüsü bozulmayacak. Tekniği yaptığı zaman.
Evet.
Bizim istediğimiz bu. Ayakkabının boyası gitmeyecek. Her şey tertemiz olacak. Pratik. Az önce yaptığınız teknikleri takım elbiseyle düşünebilirsiniz. Ne olur ki yani? Ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ayaküstü işini halleder gidersin yani. Aslında tam James Bond'luk yani. Haberi olsa bunları yapabilir yani. Gerçekten pratik yani. Bak ne yaptık son? Pressing, çıplaksa. Yaka, ne yaptık?
Shoulder stretching.
Efendim?
Shoulder stretching.
Değil mi? Pressing, choking yaptık. Boğmaya geçtik. Onun haricinde eş zamanlı bir giriş yaptık kazanabilmek için. Onlara girmeyeyim de şöyle. Hani ona ulaşabilmek için eş zamanlı hareket ettik. Bak bu da önemli. Yoksa olmayabilirdi. Bunu da başarıya götüren o. Patlayıcı, ani ve eş zamanlı olmak. Tamam mı? Sorusu olan yoksa kalkalım.